Oyna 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 oyna, al git al git. Penaltı hoca. Hey! Penaltı lan! Lan siktir lan!
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Gözünün penaltıyı vermiyorsun.
Hoca başı katletti be! Oğlum penaltıyı vermiyorsun, milleti delirtiyorsun lan. Lan niye vermiyor penaltıyı lan?
Bir de kırmızı çıkarıyor. Allah Allah. Hayret bir şeysin ya.
Hoca penaltıyı niye vermiyorsun hoca?
Hoca!
Ya penaltıyı niye vermiyorsun lan? Ya nasıl penaltı olacak lan?
Hoca başı katletti be!
Ya penaltıyı niye vermiyorsun kardeşim sen ya? Milleti niye geriyorsun lan? Ya geç yerinize lan geç. Tamam geç, çıktı geç. Geç yerine. Lan nereye dokunuyor? Ne anlatıyorsun oğlum sen? Lan neyi anlatıyorsun neyi? Lan yüzde yüz penaltıyı vermiyorsun lan.